Dördüncü sorumuz aşağıda eşeyli üremede gözlenen olaylar şematize edilmiştir. Bu olaylarla ilgili yapılan açıklamaların hangisi yanlıştır? Gametlerin oluşumu mayoz bölünmeyle gerçekleşmiştir. Hemen bakalım. Mayoz bölünmeyle yumurta meydana gelmiş. Mayoz bölünme spermler meydana gelmiş. Buna evet diyoruz. Eşeyli üremenin temeli mayoz bölünme ve döllenme oluşturur. Evet, mayoz ve döllenme özellikle eşeyli üremenin temelindeki olan olaylardır diyoruz. Burada problem yok. Oluşan bireylerin değişen çevre şartlarına karşı direnci fazladır. Şimdi mayoz bölünme ve döllenme ele aldığımız zaman bunlarda genetik kombinasyonlar oluşabiliyor. Mayoz bölünme crossing over'ı var. Aynı şekilde homolog kromozom birbirine ayrılması durumu var. Döllenmede ne var? Döllenmede bir yumurta hücresi farklı spermlerle bir araya geldiği zaman farklı bireyler oluşuyor. Yani burada da bir genetik çeşitlilik aslında var. Zigottan sonra hücresel farklılaşma olayları gözlenmez demiş. Zigottan sonra hücresel farklılaşma olayları gözleniyor. Genetik çeşitlenme gözlenmiyor. Buradaki genetik çeşitlenme ile hücresel farklılaşma farklı şeylerdir. Örnek pankreas oluşuyor, mide oluşuyor, bağırsaklar meydana, kalp meydana geliyor. Bunlar hepsi bir hücresel zaten farklılaşmadır. Ama genetik yapısı değişmiyor. Gözlenmez demiş. O zaman gözlenmez ifadesi yanlış oldu. Döllenme ile yeni gen kombinasyonları oluşur. Evet, biraz önce zaten ondan bahsetmiştik. Onun için doğru cevabımız D şıkkıdır.